Ver şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chicken Gun oynuyoruz.
Evet.
Yemekler konusunda biraz konuşabilir miyiz acaba?
Yemekhaneye iki adım ekibi. Yemek hakkında şikayetin mi var?
Oh, biraz Chicken Gun'la oynayayım ya.
Aa, hayır, ben buna şikayet diyemem açıkçası.
Of.
O zaman çok Çünkü biri şikayet edince benim de hoşuma gider.
Lan sizin var ya.
Sahi mi?
Ya çomar mısın?
O zaman bu durumda yemek tam gibi bir şey sanki.
Ya çomar mısın arkadaşım ya?
Oo.
Biraz tokmaklanmış.
Sen bela mısın ya?
Bir de ekmeğe gelince başka söze gerek yok.
Ben kırmızı taraftanım bu arada ha.
Bence bu menüyü tamamen elden geçirmeliyiz. Şimdi düşük bir bütçemiz olduğunu biliyorum ama en azından biraz böyle sos filan ekleriz. Bunu saniye.
38 güllem kalmış. Gelin lan buraya, kıracağım kafalarınızı ha.
Korkmayın. Ketçap lekesi
Oh. Hem iki tane kişi öldürdüm hem de öldüm lan.
Hardalla mıydı? Hayır. Ha, böyle daha kötü oldu.
Lan sen buraya gel gel gel. Ben senin kafanı kırmasını bilirim lan.
Ketçap lekesi nasıl çıkar beyler? Beyler?
Kırmızı kafa.
İki adımı boşalt.
Lan çekil çekil. Kafanı kıracağım senin ha.
Küçük solucan.
Dinliyorum.
Hiç kimse önlüğüme soslar sıkarak kirletemez.
Ama
Hiç kimse önlüğüme çeşnileri sıkarak kirletemez.
Maviliye sıkıyorum, ölmüyor.
anladım.
Sis bombası attım arkadaşlar, kaçın.
Durmak yok.
Şimdi menüyü değiştireceğim.
Lan benim arkadaşlarım niye gerizekalı ya?
Ya günün yemeği, ayı pastası.
Güzel olmaz.
Ulan çekil gerizekalı, çekil çekil. Sen zaten çekilmiyorsun. Yumurta bombası.
Sonu çok komik bak. Pişman olmayacaksın.
Öldürün onları, öldürün.
Nedir bu?
Marmelatlı sandviç.
Oh.
Marmelat mı?
Yapmayı Lucy teyzem öğretmiş.
Yani bunu yapabilir misin?
Evet.
Çekil kenara.
Buradan birisini öldürdük.
Hadi çıkın artık masaların altından sizi korkaklar. Beni dinleyin. Bu ayı bu andan itibaren korumam altında.
Gelin lan buraya.
Bundan sonra önlüğüme dokunan biri olursa karşılığında Knuckles
Gel lan buraya. Eşek kafalı seni. Oha lan, oyun odası buldum Ahmet.
Knuckles büyük harflerle yazılır.
Teşekkür ederim Bay Mackenzie.
Hemen teşekkür etme.
Nerede lan o geyik kafalı?
Kimse için karşılıksız bir şey yapmam.
Anlayamadım.
Ah.
Korumam altındasın.
Bir sürü kişi öldürdüm ama yine kendi ofisimde, bilgisayar odamda doğdum.
Ama sadece şu marmelatı yaptığın sürece. Anlaştık mı?
Lan çekilin çekilin, zaten sizi ben öne geçiriyorum.
Anlaştık.
Ta eşek kafalılar. Eşek değilsiniz de gerçi.
Affedersin.
Lan yine mi yine? Böyle öldürürler seni de.
Mahpusa. Mahpusa.
Basın o kaleyi, basın basın basın.
Hey, Ronaldo siker çünkü.
Evet arkadaşlar, kırmızıları öldürmeye gidiyoruz kankalar.
Hoca diyordu bunda gol yok.
0-0'ız ve kırmızıları öldürmek için her şeyi yapacağız. Lan çekilin çekilin. Basın. Lan sıkıştım. Chicken gun çekiyorum arkadaşlar. Gelmek isteyen. Bak gel lan buraya, kafanı kıracağım senin kafanı. Dodo öldürürüm bak seni. Dodo kafa. Ah. Çikinatör. Silahını seç lan. 38 gülleli olsan da seni kullanacağım dostum.
Bu şaka değil. Bu çok iyi bir gol.
Tam bir günde 2 tane kişi öldürüyorum. Ya 4 ya da 6 tane öldürmüşlüğüm de vardır. Işınlandım kırmızılar mekanına. Lan yine tokatlandık ya.
Bizde de öyle artık öyle sıkıntı yok.
Ateş yakma silahı var piçin. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar tövbe ettim ya. Öldürdüm bunu da. Oh.
Ahmet bir yer çekeceğim sprey.
Ulan senin.
Öyle şey yapmayı gör.
Sniper'ım var Barış'cığım. Lan çekil anasını satayım, çekil. Lan yine mi? Bizim salaklar bir türlü çekilmiyor ya.
Barış Demirel'i deneme ülke soru bu. Soru bu. Digo bunlara göre hangi takım şampiyon olmuştur? Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray.
E veya M güçlendiren kaynak
Eme cemmet derken tamam.
Eme cemmet derken.
Beşiktaş git. Yanlış olsa bile git.
Neyse. Bilemezsin siz bunu.
Emre moya du karışma derket. Michel, Barış Michel. Barış. Michel. Türk. Burada saklanalım, böyle 230 atanlara pusu kuralım. Lan yeter.